Merhaba millet. Hellcase sitesinde XANCSGO kodunu kullanarak yetmiş sent bakiye ve yüzde on yatırım bonusu almayı unutmayın. Bu arada siteden bahsetmek gerekirse sitede Upgrade, Contract, Case, Battle, Mixer modlarında oynayabilir ve istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. XANCSGO kodunu kullanmayı ve bakiyenizi almayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Şimdi biliyorsunuz Eternal Fire'le bir e, macera oldu. Yani iki üç senedir beri. E, güzel oldu bence. Güzel güzel hikayeler yazdık birlikte. Yani orada. E, sonra işte maalesef beyler e, birkaç sebepten dolayı çok da yani içinde detaylar falan ben de çok biliyorum ama her şey çok hızlı oldu. Yani şöyle düşünün, yani açık açık konuşmak istiyorum sizinle. Ben son turnuva gittiğim turnuva çoğu Eternal Fire'le tişörtüm formayla gittim. Yani orada ol- yani orada öğrendim. Yani ondan bu kadar hızlı oldu. Siz de belki böyle darbe gibi gece uyudunuz sabah böyle oldu ama inanın ki e, planlı değildi. E, maalesef işte öyle olması gerekiyordu. Öyle oldu. Sponsorlar dolayı. Yani yoksa şey gibi düşünün. Ee, e, şey gibi düşünün. Space Soldiers gibi her şey duracaktı. Yani şimdi her şey dursun mu yoksa devam etsin mi ama bu şekilde. Yani ne isterdiniz? Yani açık konuşma gerekiyorsa. Yani bir kere oldu. Bir kere Space'te her şey duruldu. Bitti. Ve böyle hayatım hayatım pişmanlık yaşadım orada. Yani o kadar emek, o kadar şey. Sonra birkaç sene sonra yeniden en yükseğe çıkmaya çalış, çalıştım. Oldu. Ama işte bu sponsorlar dolayı işte takım büyüyor ama kaç sebepten yüzünden yani a- maalesef her şeyi kaybetti o da. Yani maalesef böyle olmak zorunda kaldı. Keşke olmasaydı. Ama inanın ki bunu da söylemek istiyorum size. Yani kalbimle. Yani Aurora'nın bir C E O'su Türk. Türk konuşuyor bizimle. Oradaydı bizimle turnuvada. Çok iyi bir çocuk. Ee, çok iyi bir adam. Ee, elinden geleni yapıyor size mutlu etmek için, bize iyi hissettirmek için. Siz Türk takımsınız diyor. Yani gerçekten çok emek veriyorlar. Yani ondan ben size, bana güveniyorsanız yani inanın ki yani orada bize iyi hissettirmeye çalışıyorlar. Ve size de görüyorsunuz sosyal medyada nasıl uğraşıyorlar, görüyorsunuz. Ondan inşallah yani şu şey, bu yolu devam ettik. Siz de artık birkaç zaman geçti. Ben de bu konuyu açtım sizinle. Yani inşallah güzel galibiyetler olur. Benim amacım biliyorsunuz yani harbiden Türk halkı yani size mutlu etmek aslında kazanmak. Tabii ki benim için de kazanmak istiyorum. Yani yalan yok. Ama sizi de yani bir Türk takım en yukarıda olsun. Yani bir gurur duysunlar yani, anladın mı? Bir Türk yani beş Türk kazandı amına koyayım. beş Türk en büyük turnuva kazandı. Bunu yaptı. Yani on sene sonra hatırlayalım yani. Anlatabildim mi? Bunu istiyorum. Ee, böyle. Ya biraz duygulandım ama yani şimdi büyük ihtimal bunu izlerken de duygulanacağım. Ama yapacak bir şey yok. Okey. Kapatıyoruz konuyu. Var mı bir şey? Yani biraz açık. Türkçem bozuluyor ya zamanla da. Elimden geleni yapmaya, söylemeye çalıştım.